İstemem. Bu şekilde yiyemem. Ellerimi çözmen gerekiyor. İstemem. Ya kimsiniz siz? Kimsiniz siz? Ya bana bir açıklama yapar mısınız? Kimsiniz siz?
Zıkkım ye. İstemiyormuşmuş. Yemezsen yeme. Suratsız şey.
Ay.
Ne oldu?
Şuko verdi parayı. Sıla'nın saçını da Feraye'nin saçını da DNA testine gönderdik. Bakalım anlayacağız Feraye'nin kızı mı değil mi?
Öyleyse korkacak bir şey yok. Yani onu kaçırdığımız için ceza almayı bırak. Altındaki evi, arabayı bile alırız. Allah'ım yarabbim. Anne, Şükrü görmesin diye Feraye'yi son anda taşımasak yanmıştık vallahi.
Bu adamı Şükrü demeyi bırak. Allah Allah. O senin cici baban.
Ne cici babası be? Bütün paramızı da verdin o gerizekalıya zaten. Gitmiş DNA sonucunun en ucuzluğunu yaptırmış. Millet 2 saatte sonuç alıyor. Biz hala bekliyoruz ya burada salak gibi.
Kız ne bilelim, verdik bir yere bekliyoruz işte.
Bak o sonuçları almamız lazım diyorum sana ya. Ya polis Feraye'yi araştırmaya başlarsa ne olur hiç düşündün mü sen?
Vallahi Feraye Sıla'nın annesi çıkarsa yaşadık ama eğer çıkmazsa yanarız kız. Dur neyse. Şunları giyelim. Hadi hadi hadi.
Düştüğümüz hallere bak.
Anahtarı ver.
Ne anahtarı kız?
Anne nasıl açacağız kapıyı? Anahtarı versene.
Anahtar mı? Ay ben unuttum onu. Kız vallahi bu hamilelik bende akıl falan bırakmadı hiç ya.
Kahretsin seni ya. Allah kahretsin.
Kız daha sus, şu yan kapıdan gireriz ki.
Neredeyim ben? Ah! Ya neresi burası? Çıkarın beni buradan! Çıkarın beni buradan! Ah, kimse yok mu? Ah! Allah'ım! Allah'ım! Kimsiniz siz? Kimsiniz siz ya? Ne istiyorsunuz benden? Ya bir açıklama yapsanıza!
Önce yemeğini ye, sonra kocanı arayıp iyi olduğunu söyle.
Aşkoş. Ay alemsin. Ay yapma be kız içeride. Hadi tamam sen şimdi git. Sonra gelirsin. Hadi hadi. <laughs>
Anne sen yine ne kırıtıyorsun? Hani DNA sonucu?
Ne bağırıyorsun be?
Sana soruyorum. Laboratuvara diye çıktın gittin Şükrü'yle karıştırıp geldin değil mi?
Bana bak. Benimle doğru konuş. Senin karşında annen var.
Annem varmış. Anneme bak ya. Adamın tekinden hamile. Parayı da adamın eline saydın.
Bahar.
Anne, benim anne dediğim kadın beni Kuzey'e yamamak için 40 takla attı ya. Ha, maşallah ya ama. Maşallah becerdi de. Evet yaptın. Ama beni yamadın, o damadın ikimizi de kapının önüne attı. Niye?
Sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Niye biliyor musun? Çünkü benim annem oyuncu. Benim annem yalancı, entrikacı. E ben de onun kızıyım ya. Kuzey ne yapsın ki beni?
Bana bak doğru...
Kes sesini anne. Kes sesini. Sen bana söz verdin ya. Kuzey senin olacak dedin. Şimdi ne yapıyorsun? Kırtasiyeciyle karıştırıyorsun.
Bitti mi?
Bitti.
İyi, al. Al. Sıla ile Feraye'nin DNA testi sonucu. Şuko'yla kırıştırmıyordum yani.
Sonuç ne çıkmış? Feraye SILA'NIN annesi miymiş?
Bahar. Bahar. Kızım Bahar. Bahar. Ay kıza bir şeyler oldu. Bahar, Bahar biz... Ben ne yapsam? Ben bir Şuko'ya haber vereyim.
Dur yerinde ya. Dur. Çağırma şu koyu falan.
Kızım, ya niye böyle davranıyorsun? Hayalet görmüş gibisin. Ya dürtüyorum, bir şey demiyorsun. Sesleniyorum, ses vermiyorsun.
Sıla. Sıla Feraye'nin kızı.
E tamam, ben ne dedim?
Nasıl ya? Nasıl olur? Sıla Feraye'nin öz kızı. Ya bu kadın kim? Sıla kim? Ya yine bu kız dört ayak üstüne mi düştü ya?
Sen şimdi bunları düşünmeyi bırak. Bir sus, kendine gel. Biz önce bir Feraye'yi susturalım. Sıla'nın onun kızı olması olayına şaşırmayı sonra bakarız. Hadi sen yürü, yürü, yürü.